Merhaba, ben Kayseri'den Burcu. Gülcan Hoca'yla nasıl tanıştığımı anlatmak istiyorum. Bir gün Instagram'da geziyordum. Tırnaktan artık vazgeçmiş durumdaydım. Çünkü hani evet tırnak yapabiliyordum ama bazı tırnakları asla beceremiyordum. Aşağı bakan, yukarı bakan. Yapsam bile kenardan çatlama, kırılma ve atma oluyordu. Ve bunun sebebini bir türlü çözemiyordum. O yüzden de bir süre hani acaba yapamıyor muyum gibi bir ümitsizliğe kapılmıştım. Daha sonra Gülcan Hoca'nın bir paylaşımıyla karşılaştım ve takip aldım. Dedim ki bir Reels videosunda bu kadar bilgi veriyor olamaz. Daha sonra bir canlı yayınına daha denk geldim ve o kadar huzurlu ve güven verici bir şekilde tırnak yapıyordu ki dedim ki yani bu kadar bilgiyi canlı yayında veriyorsa eğitimde neler veriyordur. Ve direkt eğitimi satın aldım. Başta biraz korkum vardı, yalan söylemeyeyim. Çünkü acaba dönüş yapacak mı ya da hani eğitimden memnun kalacak mıyım ya da online eğitim olduğu için acaba yapabilecek miyim korkum vardı. Ama eğitim aldıktan sonra dedim ki bu korkularımın <laughs> hepsi yersizmiş. Çünkü Gülcan Hoca oraya 3 ay destek yazmış ama kaç 3 ay olduğunu asla belirtmemiş. Çünkü Gülcan Hoca 3 ay geçse dahi size destek oluyor her konuda hem de. Hani hem abla olarak olsun hem motive ediyor. Güzele güzel, kötüye kötü diyor. Ya da değiştirmeniz gereken bir yer varsa mutlaka bunu size söylüyor. Daha sonra eğitim sürecinde neler değişti? Mesela benim için güzel tırnak doğru tırnaktı. Ama Gülcan Hoca sayesinde doğru tırnağın aslında hijyenik, sağlıklı ve güzel tırnak olduğunu öğretti. Bu eğitim süresi boyunca bana şöyle bir katkısı oldu. Ben mesela müşteri geldiğinde yapamayacağımı düşündüğüm için tedirgin oluyordum ve bu müşteriye de yansıyordu. Ama Gülcan Hoca'dan sonra ben kendime özgüven kazandım. Çünkü yapabiliyorumu gördüm. O duyguyu tattım ve biliyorum. O yüzden müşteriler de bunun farkına varıyor. Çünkü siz özgüvenli olduğunuz zaman onlar da direkt bu özgüveni alıyor ve evet kendimi teslim edebilirim diyor. Biz bu eğitimde sadece tırnak yapmayı değil, müşteriyle konuşmayı da öğrendik. Yani nasıl davranmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, bir uzman nasıl olmalı, bunların hepsini öğrendik. Ve eğer gerçekten yolunuzu kaybettiyseniz, ben işte tırnak yapamıyorum ya da olmuyor dediğiniz yerde bilin ki doğru eğitimle karşı karşıya değilsiniz. Önce bir full master olun ve ayrıcalıklarını siz de görün. Bazı insanlar vardır böyle hani iyi ki karşılaşmışız, iyi ki denk gelmişiz dediğiniz. Gülcan Hoca benim için onlardan bir tanesi. İyi ki onunla tanışmışız, iyi ki full master olmuşum. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.